Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash'a devam ediyoruz. Hem Mert arkadaşımın dediği gibi güneşi patlatmaya çalışacağız bugün. Hem de bunun videosunu çekeceğiz işte. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Toprak da söyledi. Hadi başlayalım. Güncelleme falan yok galiba gördüğüm kadarıyla şimdi.
Arkadaşlar sadece yeni patlatma şeyleri denmiş. Hiç dünya denmiş ama uzaylı denmiş. Patlatıyorduk ya şu şeyleri işte.
Şimdi burada güneş var mı? Nerede bu güneş? Abi güneş nerede?
Başta güneş yok ki.
Hani güneş?
Ben sana güneş falan demedim ki. Ben güneşleri patlatma şeyi dedim.
Tamam arkadaşlar, güneşe tekrar bakayım şöyle. Yok. Neymiş?
Biz bunu biliyoruz. Ha, daltanı yapar mısın ben? Daltanı yap.
Şimdi kurabiye neymiş?
Abi.
Geçenki şey değil mi? Tamam. Arkadaşım buradan Mert'e sesleniyorum. Mert, güneşi bulamadım. Söyleyeyim sana da. O yüzden başka bir şey istiyorsan yorumlara yaz. Sonra onu da çekerim. Biz dünyamıza gelelim bir. Dünyamızda. Şimdi şunu şöyle bir kenara kaldıracağım. Ne varmış burada? Ne fark gelen bir şey yok mu?
Arkadaşlar gelen bir şey, hiçbir şey yok. Sadece şey dermiş uzaylı. Ama uzaylı hiçbir şey yapmıyor.
Karşı şeyleri vardı.
Arkadaşlar hediyenin içinden canavarlar geliyor. Sonra da dünyayı patlatıyor.
Dünyaya hediyeler dağıtıyor. Ben Noel Baba.
Hepsine darın.
Sesi kapat lan, ne oluyor?
Fena canavar var. Sesi açtı da.
Dur açmayacağım.
Neden?
Telif yeniriz lan, telif.
Bu ne?
Abi bu ne?
Dünyayı
Ya 2-3 tane hediye 2-3 tane hediye kutusu patlattık yani en fazla ne olabilirdi ki?
100 tane patlattın ama. Neden
Arkadaşlar buraya ağaçlar gönderiyoruz.
Abi yeter olabilir mi artık?
Ağaç.
Abi yeter artık. Dünya patlıyor.
Ben zaten patlatmaya çalışıyorum. Tamam. Hayatta da
Artık. Artık bu ne artık?
1000 kişi falan kaldı.
Abi artıya baksana. Artadan delikler olmuş mu?
Abi hala 1 milyon insan falan var galiba.
Abi artıya baksana, artıdan delik var mı? Artadan delik var mı? Bir bak artıya.
Şu karşı şunu da patlatayım bari yani. Ya şans. Şans var, burada hiçbir şey çıkmadı.
Sadece daltan çıktı.
Tamam, o zaman burada bir güç kullanacağız maalesef.
Arkadaşlar hediye kutusunun içinden daltan mı çıktı?
Toprak bu çok fazla güç yayacak mı yoksa yaymayacak mı?
Yayacak.
Bu kadardı.
Yok o kadar değil.
Ben fazla diyorum. Çok fazla diyorum.
Ben patlayacak diyorum bütün hepsi. Bu ne?
Gördün mü, patlatmadı. Patlatacak mı patlatmayacak mı?
Patlamayacak.
Ben patlayacak diyorum.
Anam dur, çoraptan ıslanmıştı. Dur anne geliyor herhalde, dur bir hazırlanıyor bu. Çoraplar ıslak mı bunun ya?
Evet patlayacak. Patlayacak mı patlamayacak mı?
Efe diye kaniferimizi çık yakabiliyorsan yaksın oğlum.
Patlayacak.
Buz gibi olmuş içerisi.
Tamam bakıyoruz. Minnacık patladı. Çok büyük mü patlayacak yoksa çok küçük mü?
Çok, çok büyük.
Tamam.
Çok büyük diyorum. Bakalım çok büyük mü?
Toprak bakalım çok büyük fazla patlayacak dedi.
Bu ne?
Karınca kadar falan. Çok mu büyük patlayacak yoksa çok mu küçük mü?
Çok küçük. Minnacık patlayacak değil mi?
Bakıyoruz.
Minnacık. Nereye?
<laughs> Toprak minnacık dedi ve dünyanın yarısı yok. Şu anda dünyadaki bütün hayatta kalan herkes
Arkadaşlar.
Dur oğlum dur, çoraplar ıslanmıştı.
şu anda mezarda. Mezar ya, gerçi mezarları da yok ya.
Çünkü medarları patladı.
Dünya gitti. Şu neymiş?
Arkadaşlar adamlar öldü ama mezarlar da patladı.
Bu hala döndürüyor ya.
Acaba o dünyayı yok mu edecek? Bu benim değil.
Ay olsun olsun oğlum. Öteki çoraptan ıslanmış oğlum.
Şunu bu arada biraz ilerleteceğim ya. Çok yavaş gidiyor. Abi. Ben bunu niye?
Bu babamın ama.
Hayır baban değil, ben sana alıverdim onu.
Arkadaşlar. Olay bu muymuş?
Düşme.
Patlayacak mı bu? Bu kadar mı? Patlamıyor abi. Şimdi geldik.
Arkadaşlar bir saat.
Şimdi geldik.
Arkadaşlar bir saatte dönüyor.
Arkadaşlar şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Burayı buzla kapladık bu arada. Arkadaşlar bu dünyada yaşasaydınız zaten siz şu anda patlamıştınız.
Ya abi neden hep tekrar dünyayı aynıya getiriyorsun?
Niye?
Dünyayı neden büyütüyor?
Buz koyuyorum dünyaya.
O zaman da büyütüyorsun demek.
Belki ölen insanlar tekrar canlanır diye. <laughs>
Burada canları insanlar. Bu arada bu şey. Ne diyecektim ya? Dünya patlayacak diyecektim. Lan bu ne?
Şu ışık gözümü şey yapıyor, o yüzden kapatacağım burayı ya.
Ya neden?
Şimdi arkadaşlar
Şimdi patileri faydalarına.
öyle bir şey demedim ben bu arada.
Biraz öyle dedi ama.
Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Biraz önce gelmedik. Arkadaşlar fasulyenin faydaları dersindeyiz. Fasulyenin faydası yoktur, yemeyin. Şaka şaka yiyebilirsiniz hala. Yani şey bir vitamin
Şimdi onun anahtarı var mıydı?
yok yok. <laughs> Evet yok. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu arada.
Video bitti mi yani?
Yok. <laughs>
O zaman niye diyor?
Of, fena ışık çakıyor. Abi gözüm şu anda fena. Abi kimse bakamıyor değil mi şu anda? Buzlayayım şuraları biraz.
Ya butlama.
Çok fazla ışık var toprak. Abi şunun ayarını kısamıyor muyuz ya? Şunun ayarı kısılıyordu ya bir yerden. Heh.
Sesin sen bu arada duyuyor musun?
Oh. Biraz ayarı gitti de. Abi sen güneş falan mısın ya? Bu ne?
Allah aşkına şuralar yok olsun bir.
Ya ne?
Çok çok fazla ışık var ya. Ya yeter lan, her şeyi deneyeceğim artık. Şimdi.
Abi. Ay, ay nene. Ay. Ya ay nene.
Tamam, ay dede gönderiyorum.
Ay diyorum ben ay. Bütün ayları dene. Ay biterse bittin. Abi ayın bütün etleri harca.
İşte harcıyorum.
Ama aylar bitmiyor ki.
İşte bitti.
Ben boşuna istemiyorum.
Şimdi daha ne var patlat kullanmadığımız? Oğlum.
Arkadaşlar biz onu biliyoruz, hiç patlatmıyor.
Abi farklı bir şey deneyelim. Video bitti ya, bir deney işte.
Ama saçması bilirsin. Acıcık acıyor.
Arkadaşlar artık da daltanlığı yapalım bitirelim.
Tamam hadi. Gel, nerede o? Kurabiye adam. <laughs> Hadi.
Görüşmem bak sesimiz çıkmasın.
Bu ne ya? Hades diyor. Uf, etrafında taşları toplamış. Şunun bu arada şu bölgeden bir ışığını biraz. Böyle bir şey olur mu?
Ben bunu demiyorum ki.
Bana böyle bir şey olduğunu ki niye söylemiyorsunuz? En azından bir yorumda yazsaydınız ya. Bu arada biraz şöyle. Heh. Bu ayarda biraz açtım. Abi şimdi şu şeye geleceğim. Seç. Heh.
Ya neden yapıyorsun öyle? Meteor mu bu?
Arkadaşlar işte. Şuraya baksanıza. Ben böyle dünyanın hepsini bitiririm ki.
Arkadaşlar dünyada ziyarete gitti. Abi salona gidelim artık.
Dur bir dakika.
Herkes gitti.
Dur dur, videoyu bir çekelim artık. Arkadaşlar dünyanın yarısı yok. Yok dünya diyorum.
Arkadaşlar artık videoyu bitirebilir miyiz?
Bitirmiyoruz ama. Dur. Hay Allah'ım ya. Arkadaşlar videodan ayrılmayın he. Video daha bitmiyor.
Acaba salona gidebilir miyiz?
E git sen.
Sen neden?
Ben videodayım şu anda, gelemem.
Salonda cidden olmuyor bu.
Yok olmaz. Arkadaşlar.
Bu altının altına mı girer? Yaptı şimdi üstüne atın.
Ay Allah'ım ya. Kafama yastık atıyor bu çocuk. Sonra gitti o sıkıntıdan. Arkadaşlar bu arada videomuza lütfen like atın ya. Biz çok emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını size bizlere böyle abone olarak like atarak verin. Söz verdiniz ha. Sözü tutmazsanız küserim size. Bir daha da video atmam ha. Hadi son bir kişi daha abone olursa dediğim gibi göstereceğim. Toprağın yüzünü göster. 26 abone olduğumuzda toprağın yüzünü göstereceğim. Arkadaşlar bu arada şundan da çıkayım. Şimdi. Ne? Aymış. Arkadaşlar şimdi son olarak ayı patlatacağız. Sonra da videomuzu bitireceğiz. Abi. Şöyle yuvarlak bombalarımızı yerleştirelim. Fena bir patlama yaşanacak, haberiniz olsun. İyi patlamalar. İçeride ne oluyor acaba? Sonra abi çıktım arkadan. Çıkmamış. Dur abi. Şimdi çıktı. Şimdi arkadaşlar fena gitti. En hızlı giden bu oldu. Şimdi patladı. Tam bu taşlar kaldı arkadaşlar. Şöyle abi bir şeyi açacağım ya. Şuradan bir şey açacağım. Neydi? Heh. Videoyu böyle bitiriyorum. Abi de bir ışık yakayım böyle fena şey oldu. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmadıysanız hemen aşağıdan abone olun. Like'ınızı bol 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 atın. Biz emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını siz de bizlere abone olarak like atarak verebilirsiniz. Bir kişi daha abone olursa 26 abone olacağız ama yine de toprağın yüzünü gösteririm. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Arkadaşım Mert'e buradan selam gönderiyorum. Görüşürüz ve bay bay. Şöyle kameraya çekeyim de videoyu bitireyim. Ve bay bay.